Bakmadan geçme.
Küçük Asya sabah erkenden gözlerini açtı. Bugün hayatındaki en önemli günlerden biriydi. İlkokula başlıyordu. Heyecanla yataktan fırladı. Ama sonra bir an duraksadı. Acaba okul nasıl bir yerdi? Öğretmenler ve arkadaşları nasıl olacaktı? Annesiyle babasına okula gitmek istemediğini söylese belki evde kalabilir miydi? Ama tam bu düşüncelere dalmışken annesi odasına girdi. Asya, hadi tatlım, büyük bir gün seni bekliyor dedi gülümseyerek. Babası da kapıda belirdi. Benim küçük prensesim büyüdü de okula gidiyor artık dedi. Asya'nın içi biraz rahatladı. Annesinin hazırladığı yeni kıyafetleri giydi. Rengarenk sırt çantasını taktı ve mutfağa koştu. Kahvaltı masasında en sevdiği pankekler vardı. Ama heyecandan pek iştahı yoktu Asya'nın. Yolda giderken babası ona okulun ne kadar eğlenceli bir yer olduğunu anlattı. Orada yeni şeyler öğreneceksin, harika oyunlar oynayacaksın ve belki de hayatının en iyi arkadaşlarını orada bulacaksın. Asya içini biraz olsun rahatlatan bu sözleri dinlerken okul binasına vardılar. Kapıda birçok çocuk vardı. Kimisi mutlu görünüyordu, kimisi ise tıpkı onun gibi biraz ürkekti. Birden annesi ve babası onu öğretmenine teslim etti. Öğretmeni genç ve güler yüzlü bir kadındı. Hoş geldin Asya. Adım Elif öğretmen. Seni çok seveceğimizi biliyorum dedi. Asya biraz çekinse de öğretmenin sıcacık sesi onu rahatlattı. Sınıfa girdiklerinde rengarenk sıralar, duvarlarda asılı harfler ve resimler ona çok güzel geldi. Bir masanın başına oturdu ve yanına başka bir kız çocuğu oturdu. Merakla sordu. Merhaba, benim adım Asya. Senin adın ne? Kız gülümseyerek cevap verdi. Ben de Zeynep. İlk defa okula geliyorum ve çok heyecanlıyım. Asya rahatladı. Demek yalnız değildi. Biraz sonra ders başladı. Öğretmen çocuklara renkli kartlarla eğlenceli oyunlar oynattı. Sonra onlara okulun nasıl bir yer olduğunu anlattı. Birlikte şarkılar söylediler. Hatta küçük bir hikaye bile dinlediler. Zaman hızla geçti ve teneffüs zili çaldı. Asya ve Zeynep birlikte bahçeye çıktılar.
Orada başka çocuklarla tanıştılar ve ip atlamaya başladılar. O kadar eğlendiler ki zamanın nasıl geçtiğini anlamadılar bile. Günün sonunda annesi ve babası Asya'yı almaya geldiğinde yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Sabahki endişeleri çoktan uçup gitmişti. Koşarak annesine sarıldı. "Anne, baba, okul harika bir yer. Yarın hemen yine gelmek istiyorum." Bunu duyan annesi ve babası mutlulukla gülümsedi. "Biz de senin mutlu olmanı istiyoruz canım kızım. Çok mutluyuz biz bugün," dediler. O gece Asya yatağına girerken okulda öğrendiklerini düşündü. Yeni arkadaşlar edinmiş, oyunlar oynamış ve harika bir öğretmeni olmuştu. İçini büyük bir mutluluk kapladı. Sabah bir an bile tereddüt eden Asya artık okulu dört gözle bekliyordu. Ve gözlerini kapattığında yarının ne kadar güzel olacağını hayal ederek huzurla uykuya daldı.